Ve konuyu kardiyoloji uzmanı Sayın Profesör Doktor Bengi Başer'den alacağız. Sayın Başer hocam, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gözde Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Çin'den birkaç güne aslında aşı gelecek. Aşıyı bekliyoruz. Önce sağlık çalışanları aşı olacak. Peki bu aşılama takvimi nasıl işleyecek? Riskli gruplar nasıl uygulanacak? Yan etkisi var mıdır? Detayları sizden almak isterim.
Gözde Hanım, sonuç itibariyle bunlar inaktif aşıların yan etki insidansları oldukça düşük ihtimalleri. Zaten yıllardır bilinen aşılar. Alerjik bir takım reaksiyonlar olabilir, böyle gripal problemler gibi olabilir ama çok büyük bir reaksiyon işin açıkçası beklenmiyor. Kaldı ki gündemde işte mRNA aşılarıyla ilgili bir takım şeyler de sözler de dolaşıyor, söylemler dolaşıyor ama onlarda da baktığınızda 100 binde bir gibi bir riskle bu alerjik reaksiyonlar oluyor ki onlara da müdahale ediliyor. Mesela bizim hep sürekli kullandığımız bir penisilinde bile 2000'de birdir o ihtimal. Birçok ajanda bu olabilir. Yediğiniz içtiğinizde bile olabilir. Sonuç itibariyle bunlar bizi ürkütmüyor. Sonuç itibariyle biz hangi aşı olursa olsun artık bir an önce olsun ve başlasın derdindeyiz. İnsanların hani yok yan etkisi var, şu var gibi demesinden ziyade artık bir an önce bu aşılamanın başlamasını konuşması gerekiyor. O yüzden korkmasınlar ve bir sonuç itibariyle faz 3 açıklanacak. Türkiye'de bir takım güvenlik testleri yapılacak ve ondan sonra da kanımca Ocak ortasında bulacaktır. Sadece bizim canımızı sıkan, bu dün yola çıktı denen ama hala çıkmamış olduğunu gördüğümüz bu aşıların o gümrükte bekletilmesi. Sonuç itibariyle bunlar hassas aşılar, 2-8 derecede tutulması gereken, umut ediyoruz ki onlara bir zarar gelmesin ve bir an önce gelip başlatılsın. Şu an aslında en büyük düşüncemiz aşıların tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bir an önce başlatılması.
Hı hı. Türkiye'ye hem Çin'den aşı gelecek hem de Almanya'dan aşı geliyor. Peki bu iki aşı arasında planlama nasıl olacak ve ikisinin arasındaki fark nedir?
Evet. Şimdi Gözde Hanım, inaktif aşılarda şöyle bir problem var. Faz 1-2 çalışmaları ve Türkiye'deki faz 3 çalışmalarında yaş aralığı olarak 18-59 yaş alındı. Yani biz 65 yaş üstü dediğimiz bu riskli grubun bu aşıyla ne kadar korunacağına dair henüz bir bilgiye sahip değiliz. Belki açıklamalar olduğunda diğer ülkelerde alınan gruplar varsa bunu muhtemelen Sinovac şirketi bildirecektir. O yüzden ileri yaş grubunda şu aşamada bu Pfizer-BioNTech aşısını bir an önce temin edilmesi ve aslında doğru olanı da şu aşamada o yaş grubunda gerçekten etkin olduğunu gördüğümüz bu aşılamayla başlamanın daha doğru olacağını düşünüyoruz. Ancak tabii ki faz 3 verileri açıklandığında derse ki Sinovac elde ettiğimiz veriler bu yöndedir ve bu grupta da koruyor. Kesinlikle en önemlisi zaten ne olursa olsun aşının yapılması dediğimiz için olabilirler. İnaktif aşılar tüm virüsün öldürülmüş olan Tüm virüsün bütününe bir cevap oluşturduğu için spesifik değildir. Dolayısıyla daha düşük bir bağışıklık yanıtı oluşturur. Nitekim Brezilya'da da işte %50'nin üzerinde dendi ama ne olduğu açıklanmasa da bir mRNA aşısı kadar yüksek olmayabilir diye düşünüyoruz ve daha kısa süre olabilir cevabı. Ama sonuçta Dünya Sağlık Örgütü'nün dediği şu %50 bile korusa bizim için kabuldür diyor. O yüzden bu anlamda da dediğim gibi çok büyük endişeye gerek olmayacaktır. Ancak mRNA aşıları daha uzun sürede, daha yüksek bağışıklık cevabıyla bizleri koruyan aşılardır. Belki de tek dozu yetecek aşılardır. Bu yönde de çalışmalar yapılıyor. Belki ileride işte bu Pfizer'ınki, Moderna'nınki tek dozla bize yetiyor dediği noktada dünyaya arz açısından o yaşadığımız sıkıntıdan kurtulma şansımız kısmen de olacaktır. Ancak bu aşılar ne olursa olsun %100 korumuyor. Eğer hastalığı geçirirsek daha hafif geçirmemizi sağlıyorlar. Ve aynı zamanda da bulaştırıcılığı ne kadar engellediklerini çok bilmiyoruz. Ancak bulaştırmaya devam edecek insanlar. Bizim amacımız şu olacak: daha ağır hastaları engellemek, daha az hastanın olması, daha az ağır hastayla birlikte ölümün az olması ve virüsün kendine bulacağı konak azaldıkça yavaş yavaş yeryüzünde o kendine gezeceği alanı bulamadıkça yok olup gitmesi gibi düşünebiliriz bunu. Dolayısıyla da bunun için bir süreç olacak ve aşılansak da bu süreçte maskelerimizi, mesafelerimizi ve şu anki yaşadığımız birazcık o kendimize dönük asosyal, izole yaşamımızı sürdürmemiz bir süre daha, belki bir yıl, belki 2 yıl gerekecek. Onun için bu konuda da insanları bilinçlendirmek hem bize hem size düşecek diye düşünüyorum.
Sayın Başer, aslında toplumda çoğu kişinin merak ettiği bir noktaya da değindiniz. Çünkü çoğu kişinin kafasında şu var: aşıyı olduk, peki sonrasında maske takmaya devam edecek miyiz? Ya da maskeyi sizce daha ne kadar takacağız?
Yani öngörüler şöyle, 2 yıl içinde diyorlar ancak bitirilebilir. Hatta 4 yıla kadar bütün dünya aşılanabilir. Yani 2024'e kadar süre verenler var ama çok enteresan bir çalışma geldi birkaç gün önce İsrail'den, Weizmann Üniversitesi şöyle bir açıklama yaptı. Biz bir matematik modelleme yaptık dedi. Tam bir kapanmaya gidiyor şimdi İsrail 3. defa. Ve bu tam kapanma esnasında da her gün nüfusun %1,1'i kadar bir bölümünü aşılamayı düşünüyorlar. Yaygın aşılama, tam kapanma sonrasında biz bu işi Mart'ta bitirebiliriz ama şu anlamda ölümü bitirebiliriz. Ve biz bunu çok kısa bir süre içinde de bu virüsle mücadeleyi kazanabiliriz gibi iddialı bir açıklama yaptılar. Tabii şimdi gözler onların üzerinde olacak. Nasıl gittiğini göreceğiz. Bu güzel bir modelleme ve bizler için bir örnek olacak ama Gözde Hanım, dediğim gibi biz artık bir an önce bu aşıya başlamak zorundayız. Herkesin düşünmeden de bu aşıları bir an önce yaptırma eğiliminde Olması lazım. Çünkü başka türlü biz bu salgınla başa çıkamayız.
Hı hı. Aslında toplumda da bir aşı karşıtlığı da var. Kimisi çok endişeli, korkuyoruz diyor.
Evet.
Peki sizce aşı olmak mı yoksa olmamak mı daha riskli?
Aşı olmak gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi bunların faz 1-2 çalışmaları hep güvenli çıktı. Faz 3 tabii ki çok daha geniş kitlelerle güvenlik ve aynı zamanda yapılan laboratuvarlarda da bunların yine güvenliğiyle ilgili bir takım bilimsel veriler elde edildi ve bunlar onay aldı. Tüm dünyadan, EMA'dan, FDA'den, DSÖ'den herkes onayını verdi. Dediğimiz gibi bizim Çin'den gelecek bu Sinovac aşısı ile ilgili endişemiz şu: faz 3'ü açıklasınlar. Bize de güvenlik testleri yapılsın. Sonuçta bunlar kirlenmeye müsait olabileceği için bizde de yapılsın bizim kurumlarımızda. Buna onay verdiği takdirde hiç kimse ne olur burada endişelenmesin. Bakın ilk bizler olacağız. Bizler çünkü bu virüsle karşı karşıyayız, burun burunayız. O kadar çok arkadaşımız yatıyor ki şu an yoğun bakımlarda. Çok arkadaşımızı kaybettik. Olmak durumundayız. En azından toplumun %70'i olmak durumunda. Ancak bu şekilde bunu aşmak gibi bir şey söz konusu. Dediğim gibi bir an önce şu Çin'den gelip testler yapılıp başlanabilse aslında bizim en büyük endişemiz şu an o. Bir an önce başlayabilmek testlerin sonrasında.
Sayın Başer, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız, yayına katkınız için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.